Olcay Çakır, Fanatik Gazetesi. 12. adamın katkısı şart. Trabzonspor ve Galatasaray'ın kadrolarını kıyasladığımızda Okan Buruk'un eli çok daha güçlü gözüküyor. Abdullah Avcı ise bir dönüşüm ve gelecek yılın hazırlığı içinde. Mevcutla sonuç odaklı maçlar oynamaya gayret ediyor. Bu karşılaşmada da benzer oyun izleyeceğiz. Tribün desteği çok önemli olacak. Galatasaray'ın Okan Hoca ile oyun planı bilindik. Ön alan baskılarıyla başlayıp öyle de bitirecekler yine. Trabzonspor bu oyunun iyi uygulayıcısı Fenerbahçe'ye karşı Kadıköy'de başarılı olmuştu. Özellikle Mendy ve Berat o günde olduğu gibi bu karşılaşmanın da kilit oyuncuları. Pas oyunu Abdullah Avcı'nın olmazsa olmazı ama baskılar pas sayısını ve ritmini bozdurabilir. Oyun oynayacakları anlarda Uğurcan'a çok iş düşecek yine. Önde yakalayacağı rakibine karşı özellikle yükselen formuyla Fountas'ın ve deneyimiyle Visca'nın koşulları sonuç getirebilir. Avcı'nın eli zayıf. İyi kapanan, doğru çıkan Trabzonspor istediği sonucu alır. Ancak kabul edelim ki kenardan oyuna dahil olacak seçenekler anlamında Abdullah Avcı'nın eli hayli zayıf olacak. O nedenle 90 dakika taraftar desteğiyle bu fark bir nebze kapanabilir gibi. Bu karşılaşma gerçek sabrın, estetiği bir tarafa bırakmanın, tamamen kazanma odaklı oyunun, planlara sadakatin maçı. Taraftarın da hocanın da bu anlamda müthiş bir imtihanı bu. Kenarları ve merkezi iyi kapat, gücünü ekonomik kullan, hızlı çık kazan. Kadron bunu söyletiyor çünkü.